Selamünaleyküm canlarım. Bugün cuma, cumamız mübarek olsun. Bütün Müslüman din kardeşlerimizin cuması mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah zamanlarımızı geçirmeyi nasip etsin Allah'ım. Ve bugün de cuma olduğu için işe gitmeden evvel Kur'an'ımı paylaşmak istedim sizinle. Ben Leyl suresinde kalmıştım. Birlikte okuyorduk. Ben bir sefer üstünden geçtim ama bir sefer de beraber okuyalım istiyorum. Derse gitmeden önce bir yarım saat zamanım var. Bugün dedim muhakkak Kur'an'a bir vakit ayırayım. Toplu olarak vakit ayıralım beraber birlikte. Niyet ettik Kur'an'ı anlamaya, niyet ettik Kur'an'ı baş tacı etmeye. Kur'an'la şifalanmaya, Kur'an'la yücelmeye niyet ettik. Anlamaya, idrak etmeye, Rabbimizi anlamaya, Kur'an'ı bir rehber olarak kabul etmeye, idrakımızın artmasına niyet ettik. Amin, amin, amin. Evet, Leyl suresi 21 ayetten oluşan bir sure. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Kur'an bana ne diyor? Veli Tahir Erdoğan Kur'an mealini okuyoruz. Vahyin rehberliğinde birinci yılda Mekke'deyiz. İlk Müslümanların içinden geçen şu. Bu cahiliye gecesinin sabahı ne zaman olacak? Şu anda aynı dönemlerden geçiyoruz değil mi? Bu zor zamanların sabahı ne zaman olacak diyoruz. Bu karanlığın aydınlığı ne zaman gelecek diyoruz. Hep aslında zaman değişiyor ama insanların yaşadığı şeyler de benzer. Bugün de aynı endişeleri taşıyoruz. Surenin ayetleri bu sorunun cevabını veriyor. Gecelere takılmayın. Siz gecelerin hakkını vermeye bakın. Buraların altına çizmişim. Gecelere takılmayın. Siz gecelerin hakkını vermeye bakın. Allah'ın verdiğini onun yolunda verdikçe Allah yolunuzdaki engelleri bir bir kaldıracak. O yolu size kolaylaştıracak. Evet, gecelerin hakkını nasıl verebiliriz? Bizler de gecelerin hakkını vermeye niyet ettik. Sadece uykuyla değil, değil mi? Evet. Bana ne diyor? Problem gecede değil. Asıl problem karanlığı aydınlatma yolunda bir mumdan ne çıkar diye elindeki imkanı kullanmayanlarda. Sen mumunu yak, sen ve senin gibi manen yananlar çoğaldıkça insanlık aydınlanacak. Bizim de burada yapmak istediğimiz şey bu. Benim de naçizane yapmak istediğim şey bu. Kendim okurken bu kaydı yapıp kardeşlerimle paylaşmak, birlikte Kur'an okumak, birlikte anlamak, karınca misali bir damlada benim katkım olsun demek bu. Çünkü diyoruz ki bazen ama ne olacak diyorsun ya, işte ne olacak, benim yaptığımda ne olacak diyorsun. Ama elimden gelen bu. Bunu yapabiliyorsak, elimizden gelenin en iyisini yapabiliyorsak Rabbim de bizim gayretimizi ödüllendirecektir. Öyle öyle başladık bu yola. İkinci yılı geçti.
Şükürler olsun Rabbim katlanarak büyümeyi nasip etsin. Kur'an yolunda, İslamiyet yolunda şuurlu bir Müslüman olarak kardeşlerime katkı olabilmeyi. Naçizane kendim öğrenirken bir şey biliyor değilim. Anlamaya çalışıyorum, idrak etmeye çalışıyorum, merak ediyorum, öğrenmeye çalışıyorum ve hayat yolculuğunda yaşarken de bunları paylaşıyoruz burada, bu alanda. Şükürler olsun Rabbime. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Leyl gece demektir. Gece zamanın bir parçasıdır. Gece üzerinden verilen mesaj. Parçaya bakmayın, bütüne bakın. Gece gelir ve geçer. Siz geceye takılmayın. Gece yapılması gerekenleri yapın. İhya etmediğiniz gece kalmasın. Buraları da çizmişim. Siz geceye takılmayın. Gece yapılması gerekenleri yapın. İhya etmediğiniz gece kalmasın. Buraları biraz düşünmek lazım, sorgulamak lazım değil mi? Geceleri nasıl ihya ederiz? İhya. İhya etmek ne demek? Hani bunun içimizdeki anlamını bir oturtmak gerek. Buradaki okumaları aynı zamanda kendimize bir mesaj olarak da okumak gerekir diye düşünüyorum. Öyle alıyorum. Gecelere takılmayın. Hayatımızda da böyle karanlık zamanlar var değil mi? Gecelerimiz var, gündüzlerimiz var. Zor zamanlarımız var. Karanlıklarımız var. Üzgün olduğumuz zamanlar var. Kendimizi karanlıkta hissettiğimiz zamanlar var. Diplerde olduğumuz zamanlar var. Hepimizin hayat yolculuğunda. Ama işte bunlara baktıkça, baktıkça, böyle okudukça, hayatımızı da böyle okudukça hepimizin geceleri var ama çok şükür Rabbim bir şekilde aydınlığa çıkarmıyor mu bizi? Çıkarıyor. Şöyle geçmişe baktığım zaman diyorum ki Elif ne zorluklardan geçtin, ne karanlıklarda kaldın. Ama Rabbim seni bıraktı mı? Hiç hiç bırakmadı. Çıktın mı aydınlığa? Elhamdülillah çıktım. Yine çıkarım, yine çıkarım Allah'ın izniyle. Rabbim yardım eder. Hepimize yardım ediyor zaten. Kendi karanlıklarıma da böyle bakmak değil mi? Kendi zor zamanlarıma da. Çünkü o zamanlarda nefsini almış başını yürüyor. Vesveseler oh açık kapılardan giriyor. İnsan kendi kendini unutuyor. Ne yapacağını bilmiyor. Korkuyor. Geçmez zannediyorsun. Hep böyle karanlıkta kalacağım zannediyorsun. Ya da ben sadece bu karanlıktayım zannediyorsun. Hayat yolculuğumuzda bunları da yaşıyoruz ama gecesi olmayanın gündüzü de olmuyor. Değil mi? Bu mealin başında ne diyordu? Kabe'si yok. Mekke'si olmayanın Medine'si de olmaz. Çünkü Mekke'de neler yaşandı? Zorluklar yaşandı, sıkıntılar yaşandı. Değil mi? Ama Medine ferahlık havası bile öyle. Yani Mekke daha böyle sıkı bir hava ama Medine böyle ferah, yumuşak bir havası var. Kalbimizi orada bıraktık geldik değil mi? Bu da benim bir akrabamdan Kabe'den geldi. Ben de gittim ama orada hiç böyle bir şey rastlamadım. Aklıma gelmedi böyle bir şey almak. Oralardan aldığın hatıra da çok kıymetli. Rabbim bir daha gitmeyi nasip etsin. Hacı olmayı nasip etsin. Tüm Ümmet Muhammed'in kardeşlerimize de.
Canlarım benim. Kendimize de böyle bakmak çok önemli. Gecesinde abid olamayan gündüzünde mücahit olamaz. Evet. Kendi iç dünyasını aydınlatamayanlar insanlığın manevi karanlığına güneş olamazlar. Biz de kendi iç dünyamızı aydınlatmaya niyet ettik. Çünkü içimizde bir karanlık var, değil mi? Nefsimiz var, şeytan var. İçimizde bir karanlık var ve bu karanlıklarda bilmediğimiz şeyler var. Bizi korkutan şeyler var, yüzleşmek istemediğimiz şeyler var, yapamayacağız dediğimiz şeyler var da var, var da var. Hepimizin karanlığında bu var. Ama insan şey zannediyor, yani bir tek ben varım, bir tek ben yapamıyorum ya da bir tek ben zorlanıyorum, bir tek bu zorlukları ben yaşıyorum zannediyoruz. Çünkü ekranlar bambaşka görüntülerle dolu. Ama herkes kendi içinde, kendi karanlığında bir şekilde bir şeylerle zorlanıyor. Bu da çok normal. Rabbim kendi karanlığımızla yüzleşebilmeyi nasip etsin hepimize. Rabbim bu konuda bize çok ama çok yardımcı oluyor. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Üzerinde kafir sıfatı var mı? Surenin konusu zıtlar diyebiliriz. Surenin girişinde zıtlar üzerine yeminler edildikten sonra şu mesaj veriliyor. Zıtlar birbirinden ne kadar uzaksa iman ile küfür de birbirinden o kadar uzaktır. Bana ne diyor? Küfür imanın zıttıdır. Ben şuurlu bir Müslümanım diyorsan, küfre girmeyi ne kadar kötü görüyorsan, kafir sıfatlarını da o kadar kötü görmen gerekir. Sor ve düşün, üzerinde kafir sıfatı var mı? O olmaz mı? Değil mi? Böyle bakmak lazım. Hani kafir dediğimiz zaman bizden çok uzak bir insan gibi geliyor, değil mi? Elhamdülillah Müslümanız biz. Tamam, kafir değiliz ama kafir sıfatı var mı üzerimizde? Evet var. Baktığın zaman evet var. Ne kadar dikkat etsem de yeri geldiğinde dedikodu ve gıybete düştüğümü görüyorum, kıskandığımı görüyorum, olumsuzluklara düştüğümü görüyorum, ne bileyim isyan ettiğim, şükürsüz olduğumu görüyorum. Bunlar kafir sıfatı mı? Evet. Yani bunları gösteriyor muyum? Evet var. Bunları söyleyebilmem lazım. Benim üzerimde de kafir sıfatı var. Ama bunları düzeltmeye niyet ediyorum. Şuurlu bir Müslüman olarak nefsimle yüzleşmeye, şeytanla yüzleşmeye, geçmişimle yüzleşmeye, açık kapılarımı fark etmeye ve üzerimdeki kafir sıfatlarını Allah'ın izniyle ve katından desteğiyle düzeltmeye niyet ediyorum. Şuurlu bir Müslüman olarak kendimle yüzleşmeye niyet ediyorum. Not. Üzerinde kafir veya münafık sıfatı olması kişiyi kafir veya münafık yapmaz ama uçuruma yaklaştığını, bir an önce arınarak uzaklaşması gerektiğini haber verir. Bu noktada her günaha kafir sıfatı denebilir. Uçuruma giden yolda küçük günahlar sarı alarm olurken büyük günahlarda kırmızı alarm olur. Bu konuda Kafirun ve Münafıkun suresinin girişinde bakılabilir. Evet, böyle ufak ufak günahlar değil mi? Böyle bize günaha da alıştırır. Böyle Normal gelir. Yani yaptığın şeyler Rabbinin rızasına uygun olmayan ufak ufak şeyler. Aman ne olacak ki dediğin, işte herkes yapıyor dediğin ya da idrak etmediğim, aa bu kafir sıfatı ister miyim? Şimdi böyle baktığım zaman kafir sıfatının üstümde olmasını ister miyim? İstemem. Ama böyle bakmıyordum ki, böyle görmüyordum ki. Ama bakış açımızı böyle çevirdiğimiz zaman o zaman daha şuurlu bir Müslüman olabiliriz ki niyetimiz bu. Şuurlu bir Müslüman olmak, Kur'an'ı ahlakımıza yansıtmak, hayatımıza yansıtmak, değil mi? Değerlerimize yansıtmak, dilimize yansıtmak, bakışımıza yansıtmak, kulağımıza yansıtmak, her bir zerremize yansıtmak, yaşayan Kur'an olmak. Bütün niyetimiz bu bizim. Ki o yüzden hani üzerimdeki kafir sıfatlarını göreyim, bunlarla yüzleşeyim ki bunlardan arınayım ve temizleneyim, Rabbimin rızasını alma yolunda bir gayret içerisinde olayım. Tövbe etmek de bunların en güzel yolu arkadaşlar, temizlenmek için. Allah'ım yardım etsin hepimize. Evet, surenin konusu zıtlar demiştik. 5. ayette Ebu Bekir radıyallahu anh cömertliğin sembol ismi olarak önümüze çıkarken 8. ayette Ebu Cehil ve benzerleri de cimriliğin sembol ismi olarak karşımıza çıkıyor. Şunu bir kere daha hatırlayalım. Mekke müşrikleri puta tapmanın yanında, evet biz bugün puta tapmıyoruz ama güce ve servete tapıyoruz. Değil mi? Güce ve servete tapıyorlardı onlar da. Bugün biz ne yapıyoruz mesela? Puta tapmıyoruz ama işte paraya tapıyoruz, evlada tapıyoruz, eşe tapıyoruz, değil mi? Allah'ın verdiği nimetlere tapıyoruz. Onların etrafında pervane oluyoruz. Onların alıp kalbimizin merkezine yerleştiriyoruz. Allah'ın olması gereken yere onları yerleştiriyoruz ve işte ve onlar da bize ceza oluyor. İlk inen ayetler infak ve cömertlik üzerine yaptıkları vurgularla servet putunu da hedefe koyuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Karanlığı ile etrafı örtüp bürüdüğü zaman gece şahit olsun. Karanlığı ile etrafı örtüp bürüdüğü zaman gece şahit olsun. Gecenin zıddı olan ve karanlığın ardından ışıl ışıl aydınlanan gündüz şahit olsun. Erkek ve dişinin yaratılışı şahit olsun. Kısaca birbirine zıt olarak yaratılan her şeye şahit olsun ki kainatta bir çift kutupluluk yasası vardır. Bu yasanın sosyal hayata yansımasının bir sonucu olarak sizin çabalarınız, gayretleriniz, gayeleriniz, kişilik ve karakterleriniz de üzerine yemin edilen varlıklar gibi birbirine zıt ve çeşit çeşittir. Kiminiz iman edip dürüst, cömert ve mütevazi bir hayatı seçerken, kiminiz de inkar edip bencil, cimri ve kibirli olmayı tercih ediyor. Gece ve gündüz, erkek ve dişi arasındaki fark ne kadar büyükse iman ve küfür yolunun neticeleri arasındaki fark da o kadar büyüktür.
İmtihan dünyasında bu çeşitlilik içinde artık kim Ebu Bekir'le sembolize edilen sıddıkiyet ve cömertlik tarafını seçer, Allah yolunda muhtaçlara verir ve verdiğini manen kirletecek riya, gösteriş, başa kakma ve karşılık bekleme. Evet, veriyoruz ama verdiklerimizi neler kirletiyormuş? Riya, gösteriş, başa kalkma. Ben senin için bunları yaptım veya karşılık bekleme. Ben sana bunu yaptım, sen bana niye yapmadın, değil mi? Bunlar hep bizim yaptıklarımızı kirleten şeyler. Kim bunlardan sakınırsa ve la ilahe illallah şeklinde ifade edilen en güzel sözü söylemenin yanında eylemiyle doğrularsa biz de onu huzur ve mutluluğa giden en kolay yola muvaffak edeceğiz. Her kim de Mekke müşriklerinden Ebu Cehil örneğinde olduğu gibi fakir fukara için Allah doyursun der, değil mi? Deriz. Allah versin, Allah versin deriz. Cimrilik eder, benim aklım bana yeter, benim aklım bana yeter diyerek kendini müstahni görürse ve la ilahe illallah şeklinde ifade edilen en güzel sözü yalan sayarsa biz de onu varış noktası cehennem olan en zorlu yolu kolaylaştıracağız. Yolun sonunda ölüm gelip de cehennem çukuruna doğru baş aşağı yuvarlandığı zaman dünyada güvendiği malı, mülkü ona hiç fayda sağlamaz. Ebu Bekir ve Ebu Cehil örneği üzerinde görüldüğü gibi biz imtihan dünyasının bir gereği olarak irade verdiğimiz insanları tercihlerinde özgür bırakıyoruz. Bu dekorda bize düşen sadece vahiy ve peygamber göndermekle doğru yolu göstermektir. Verdiğimiz iradenin bir emanet olduğunu unutan insanlar gücü ve hakimiyeti kendilerinden biliyorlar. Oysa gerçek şu ki ahirette dünya da bize aittir. Bu hakimiyetin bir gereği olarak sizi alevler saçan ateşe karşı uyardım. Oraya ancak vahyin rehberliğinde sırt çevirmekle en bedbaht olan gafiller girer. O gafiller ki hakikati güneş gibi gösteren peygamberi yalanlamış ve onunla gelen vahye sırt çevirmiştir. Allah'ın rızasını kaybettirecek her şeyden sakınmakla en muttaki olan ise ondan uzak tutulacaktır. O muttakilerden biri de Mekke döneminin ilk yıllarında çalıştırmak için değil de azat etmek için köle satın alan Ebu Bekir'di. O ki malını Allah yolunda vererek manen cahiliyenin tüm kirlerinden arınır. O babası Ebu Kuhafe'nin oğlum madem köle satın alıyorsun bari güçlü kuvvetli bir köle satın al da işlerinde çalıştır demesine rağmen özgürlüğüne kavuşturmak için satın aldığı hiç kimseye karşılık bekleyerek iyilik yapmaz. Yaptığı iyiliği sadece Yüce Rabbinin rızasını kazanmak istediği için yapar.
Rızayı ilahiye en büyük gaye yaptığı için kendisi de Rabbinin lütuflarıyla yakında fazlasıyla hoşnut olacaktır. Evet, yani diyoruz ya, Allah'ım senin rızan için ben bunu yapmaya niyet ettim diyoruz ama sonra da diyoruz ki ben ona böyle yaptım, o bana böyle yaptı. İşte ben ona verdim, o bana vermedi. Ben ona böyle yaptım, o bana böyle karşılık verdi diyoruz. Bazen şöyle diyor, artık kimseye iyilik yapmayacağım. Kimseye iyilik yapmayacağım çünkü karşılık alamıyoruz. Çünkü karşılık bekliyoruz. Evet, ben de geçmişte bu tarafında yüzleştim. Fark ettim ki yani bir şey yapıyorum. Diyorum ki Allah'ım senin rızan için yaptım. Ama beklediğimi alamıyorum ya da kötü bir şey alıyorum karşıdan. Sonra da dedim ki hani yapmayacağım diyorum sonra. Sonra dedim ki Elif, Allah'ın rızası için mi yaptın bunu? Evet. O zaman Allah'ın rızası için yaptığın şeyden karşılık beklemen doğru mu? Hayır. Hani bana böyle yapsın diye mi yaptım bunu? Öyle yapmadım. O zaman hani biz bir iyilik yapıyoruz. Beklenti içerisinde olmak insanın kendine ait bir nefsimiz bunu bekliyor yani. Hani ben ona yaptım, o da bana yapsın. İşte ben ona yaptım, o bana teşekkür etsin. Beni takdir etsin, övsün, onaylasın, değil mi? Evet, bunları nefsimiz bekliyor. Hoşuna gidiyor, çok hoşuna gidiyor. Ama işte Rabbimin rızası için eğer bir şey yapıyorsam eğer karşılık beklememem lazım. Bir teşekkür veya aynısını bana yaptı da o da bana yapsın. Bunu beklememem lazım. Eğer böyle bir şeyse bunu demek ki kendim için yapıyorum demektir. Nefsim için yapıyorum demektir. Kendimi burada kontrol edebilirim. Evet. İşte böyleyken böyle canlarım. Leyl suresi. Üzerimizde kafir sıfatı var mı? Üzerimizde olan kafir sıfatını bir sorgulamak. Benim üzerimde hangi kafir sıfatları var? Ben Rabbimin razı olmadığı neleri yapıyorum, neleri konuşuyorum, hangi eylemlerimde Rabbimin rızasını gözetmiyorum, hangi eylemlerimde üzerimde kafir sıfatı var, değil mi? Neler var yani? Bende neler var? Üzerimdeki kafir sıfatları nelerdir? Hani bunu üzerime bir kondurmam lazım. Değil mi? Hiç kafir deyince çok uzak bir kavram gibi geliyor bize. Ama kafir sıfatı hepimizin üzerinde var, görüyoruz değil mi? Dedikodu yapıyoruz, gıybet yapıyoruz, konuşuyoruz, önünden arkasından konuşuyoruz, eleştiri, yargı, kınama, ayıplama, bütün bunları yapıyoruz değil mi? Kardeşimizi üzecek şeyi arkasından söylüyoruz, cimrilik yapıyoruz mesela, değil mi? Bunların hepsini yapabiliyoruz yani, çok da kolay geliyor. Kafir sıfatı gibi değerlendirmiyoruz ki bunları böyle. Ama böyle baktığım zaman, bu kafir sıfatı dediğim zaman orada bir olayın bir ciddiyetini kavrama noktasına gelmişim. Aa diyorum, evet bu kafir sıfatı, bu epey büyük bir şey yani. O zaman dikkatli olmalıyım. Değil mi? Ben kafir sıfatını sergilemek istemem bir şuurlu Müslüman olarak. O zaman ona göre dikkat etmeliyim ve kendimi bunlardan arındırmalıyım. Kendimi sakınmalıyım. Kendimi korumalıyım. Bunları yaparak nefsime zulmetmemeliyim.
Çünkü nefsim bunları yapar, yapmak ister. Evet ama ben bilinçli olarak, şuurlu olarak ona engel olmazsam, onu temizlemezsem o zaman ne oluyor? Nefsime zulmetmiş oluyor. Şifa olsun. Kur'an şifadır. Kur'an okudukça okudukça Kur'an gönlümüze şifa oluyor, nefsimize şifa oluyor, idrakımızı açıyor, bizi bilinçlendiriyor. Gerçekten de okudukça okudukça böyle bambaşka idraklar açılıyor. Diyorsun ki aa, daha önce bunu fark etmemiştim. Aa, daha önce bunu fark etmemiştim. Farkındalıkla okumayı Rabbim nasip etsin. Okuyarak, anlayarak, anladıklarımızı uygulayarak yaşamayı nasip etsin bizlere. Amin, amin, amin. Hadi bir de Fatiha okuyalım bütün ölmüşlerimize. Allah'ım öncelikle senin rızan için biz Kur'an'ı okuduk. Anlamaya niyet ettik. Uygulamaya niyet ettik. Yaşayan Kur'an olmaya niyet ettik. Rabbim sen bize kolaylaştır. Sen bize kolaylaştır Allah'ım, amin. Rabbim senin rızan için sevgili peygamberim, şanlı peygamberim, İslam peygamberi, son peygamber, yoluna can feda, yoluna canımız feda. Canımız peygamberimizin ruhu için. Hazreti Adem babamızdan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş ve geçmiş bütün peygamberlerimizin ruhları için. Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Davud, Hazreti Nuh, ondan sonra Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup, hepsinin ruhları için, bütün nebilerin ve peygamberlerimizin ruhları için, bizler için dua eden bütün meleklerin ruhları için, Peygamber Efendimizin soy ve sülalesinin ruhları için, halifelerimizin ruhları için, efendime söyleyeyim, İslam alimlerimizin, İslam şehitlerimizin ruhları için, İslam büyüklerimizin ruhları için, birler, pirler, üçler, yediler, kırklar, evliyalar, evliyalar, Rabbimin dostları, onu sevenler, onun sevdikleri, bütün hepsinin ruhları için, Veysel Karani Hazretlerinin ruhları için, Mevlana Hazretleri, Yunus Emre Hazretleri, Şems Hazretleri, efendime söyleyeyim, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Gözcü Baba Hazretleri, Şeyh Edebali Hazretleri, Şeyh Kutup Nasreddin Hazretleri, Ahu Dede Hazretleri, bütün Hazretlerin ruhları için, onlar da bu yaz gittikleri. Ondan sonra canlarım beni, atamızın ruhu için, silah arkadaşlarının ve bütün şehitlerimizin ruhları için, kendi ruhum için, beni dinleyen, seyreden kardeşimin ruhu için, evlatlarımızın ve nesillerimizin ruhları için şimdiden, anne ve babamızın, kardeşlerimizin ruhları için, anne ve baba tarafında anneanne, babaanne, dede, bütün akraba, eş, dost, hısım, akraba, konu, komşu, tüm ümmeti Muhammed din kardeşlerimizin ruhları için, Hazreti Adem babamıza ve Hazreti Havva annemize kadar bütün soyumuzun ruhları için, soyumuzdan gelen etkilerimizin de şifalanmasına niyet ediyoruz. Allah'ım Filistin'de, Gazze'de şehit olan bütün kardeşlerimizin ruhları için, Onların feraha kavuşması için, Uygur Türklerindeki kardeşlerimizin, Müslüman din kardeşlerimizin, dünyada zulüm altında hangi Müslümanlar varsa onların feraha kavuşması için, biz Müslümanların da şuurlu Müslümanlar olarak kardeşlerimize sahip çıkma bilincine sahip olmamız için, hastalığımızın şifası için, yavrularımızın iyi birer insan olması için, Rabbimizin yolunda ahlakıyla, terbiyesiyle, değil mi, çalışkanlığıyla övülen, Rabbimin övdüğü insanlar olması için, neslimizin hayırlı olması için El Fatiha. Canlarım benim, Cumamız tekrar mübarek olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Elif Yersel sevgiler.